Bugünkü derinlemesine incelememizde İslam tarihinin oldukça dokunaklı, hatta e, yürek burkan bir dönemine odaklanıyoruz. Hüzün Senesi.
Evet, gerçekten de ismiyle çok uyumlu, zor bir dönem.
Miladi altı yüz yirmi yılına denk gelen bu dönem, Peygamber Efendimiz için neden bu kadar kederliydi, neden bu özel isimle anılıyor?
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar bu yıl içinde yaşanan iki büyük e, sarsıcı kaybı detaylandırıyor.
Hem de çok kısa aralıklarda yaşanan kayıplar bunlar.
Aynen. Amacımız da bu kaynaklardaki bilgileri biraz süzerek bu kayıpların neden sadece kişisel trajediler olmadığını anlamak. Yani o dönemin koşullarında ne kadar kritik öneme sahipti bu isimler.
Kesinlikle ve Peygamber Efendimizin hayatındaki yerleri neydi onu kavramak önemli.
Pekala, o zaman başlayalım. Bu olaylar peygamberliğin onuncu yılında Mekke'deki o meşhur sosyal ve ekonomik ambargonun, boykotun kalkmasının hemen ardından yaşanıyor.
Evet, tam da o zaman yani o üç yıllık ağır tecrit ve boykot bitmiş, Müslümanlar bir nefes alacak gibi olmuşlar.
Bir ferahlama bekleniyor aslında.
Tam bir ferahlama beklenirken anlatılanlara göre bu rahatlama hissi çok uzun sürmüyor maalesef.
Ne kadar sürüyor tahminen?
Ambargo kalktıktan yaklaşık sekiz ay sonra, dediğin gibi peygamberliğin onuncu yılında iki büyük kayıp peş peşe geliyor.
sekiz ay. Çok kısa bir süre aslında o kadar ağır bir boykottan sonra.
Evet ve bu kayıplar o kadar derin bir etki bırakıyor ki bizzat Peygamber Efendimiz tarafından bu yıla Hüzün Senesi yani Amül Hüzün adı veriliyor.
Bu isimlendirme bile tek başına durumun ne kadar e, ağır olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle durumun vahametini anlatıyor.
O zaman ilk kayıpla başlayalım istersen. Metinler bizi ilk olarak Peygamber Efendimizin hem amcası hem de en büyük koruyucusu olan Ebu Talib'in vefatından bahsediyor.
Evet, Ebu Talip.
seksen yedi yaşında, oldukça ileri bir yaşta vefat ediyor.
Evet.
Ama bu sadece yaşlı bir akrabanın kaybı değil, çok daha fazlası, değil mi?
Hı.
Onun yokluğu Mekke'deki dengeleri nasıl değiştirmiş olabilir?
Kesinlikle sadece bir akraba kaybı olarak görülemez. Ebu Talip figüründe e, büyüleyici olan şey şu, o Kureyş kabilesi içinde son derece saygın, sözü dinlenen bir liderdi.
Ha, Haşimoğulları'nın reisi aynı zamanda.
Evet, aynen öyle. Peygamber Efendimizin babası Abdullah'ın vefatından sonra onu himayesine almış, büyütmüş ve peygamberlik geldikten sonra da Mekke'deki o zorlu ilk yıllarda ona adeta bir kalkan olmuş.
Yani kişisel bir korumadan öte toplumsal bir koruma sağlıyor.
Tam olarak öyle, onun kişisel nüfuzu ve kabile içindeki ağırlığı müşriklerin Peygamber Efendimiz'e yönelik doğrudan hani fiziksel saldırılarını ve planlarını büyük ölçüde engelliyordu.
Bir nevi tampon görevi görüyor.
Evet, e, dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı en önemli siperdi diyebiliriz.
Bu koruma özellikle tebliğin ilk ve en savunmasız yıllarında hayati bir rol oynuyordu.
Bu koruyuculuk rolü o kadar belirgin ki vefatıyla ilgili anlatılanlarda bile bunu görüyoruz. Yani Ebu Talip ölüm döşeğindeyken bile Kureyş'in önde gelen müşrikleri onun yanına geliyorlar.
Evet, bu çok ilginç bir detay.
Amaçları onun aracılığıyla Peygamber Efendimiz ile bir tür anlaşma zemini bulmak. Ölüm anında bile onun nüfuzundan medet umuyorlar. Bu çok çarpıcı.
Evet, bu durum Kureyş'in Ebu Talib'in varlığını ne kadar stratejik gördüğünü gösteriyor. Hani onun yokluğunda Peygamber Efendimiz'e karşı daha rahat hareket edebileceklerini hesaplıyorlar aslında.
Son bir hamle yapıyorlar onun üzerinde.
Aynen. Onun hala hayattayken son bir kez durumu kontrol altına almayı, bir orta yol bulmayı deniyorlar. Anlatılanlara göre Ebu Talip yeğenini çağırıp Kureyş'in talebini iletiyor.
Arabuluculuk yapıyor yani.
Bir nevi arabuluculuk, evet. Ey kardeşimin oğlu, işte kavminin eşrafı burada. Senden bazı şeyler istiyorlar, onlara istediklerini ver ki sana bağlı kalsınlar ve yardım etsinler gibi sözlerle durumu aktarıldığı söyleniyor.
Peygamber Efendimizin bu talebe cevabı ise hem çok net hem de aslında mesajının temel direğini ortaya koyuyor. Tek bir şartı var.
Evet, tek bir kelime istiyor onlardan.
La ilahe illallah demeleri. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ilkesini kabul etmeleri. Hatta bunun karşılığında sadece ahiret değil, dünya hakimiyeti de vaat ediyor. Arap kavmine liderlik, diğer milletlere üstünlük. Bu teklif aslında çok iddialı.
Kesinlikle iddialı ve aynı zamanda Peygamber Efendimizin vizyonunun sadece bireysel bir kurtuluş çağrısı olmadığını gösteriyor. Köklü bir toplumsal ve siyasi dönüşümü hedeflediğini anlıyoruz buradan.
Yani tevhid inancının birleştirici gücüne vurgu yapıyor.
Parçalanmış Arap toplumunu birleştirecek, onlara ortak bir kimlik ve amaç verecek birleştirici bir güç olarak sunuluyor.
Sadece manevi değil, dünyevi bir güç vaadi de var.
Evet, bu teklifin altında yatan düşünce, tevhid inancının sadece manevi değil, aynı zamanda dünyevi bir güç ve medeniyet inşa etme potansiyeli taşıdığı.
Ancak Kureyşli liderler için bu, yani kabul edilemez bir şey. Kaynaklarda onların tepkisi, "Ey Muhammed, sen bütün ilahlarımızı bırakıp yalnızca bir Allah'a ibadet etmemizi mi istiyorsun? Bu ne kadar da garip bir iş" şeklinde aktarılıyor.
Tabii onların kurulu düzeni, sosyal yapıları, ekonomik çıkarları hep o çok tanrılı sisteme dayanıyordu. Bu teklif her şeyi temelden sarsmak demekti onlar için.
Rivayet edilen bir söz var.
Hı hı.
Yemin ederim ki kardeşimin oğlu sen onlardan fazla bir şey istemedin. Yani amcası bile kendi inanç dünyası farklı olsa da yeğeninin talebinin mantıksız olmadığını, hatta makul olduğunu teslim ediyor gibi.
Bu çok dikkat çekici
Bir nokta, evet. Ebu Talib'in durumu
gerçekten karmaşık. Çünkü kaynaklar onun bununla kalmadığını da söylüyor.
Ne yapıyor başka?
Hasta yatağında kendi kabilesine, Haşimoğullarına dönüyor ve onlara Peygamber Efendimiz'e sahip çıkmalarını, onu korumalarını vasiyet ediyor.
Ciddi misin? Hem müşriklere istediği fazla değil diyor, hem de kendi kabilesine koruyun diyor.
Aynen. Hatta onun getirdiği mesajın hak olduğunu ve dininin muhakkak yayılacağını söyleyerek vasiyette bulunduğunu da aktaran kaynaklar var.
İşte bu durum akıllara şu soruyu getiriyor. Bir insan nasıl hem bir davayı ve liderini canı pahasına korur, onun mesajının hak olduğunu söyler, başkalarına onu desteklemelerine öğütler ama...
Ama anlatılanlara göre kendisi o inancı benimsemez, değil mi? Bu nasıl bir iç dünya, nasıl bir bağlılık?
Evet, bu nasıl açıklanabilir?
Bu Ebu Talib'in kişiliği ve dönemin koşullarıyla ilgili çok katmanlı bir durum aslında. Bir yanda derin bir aile ve kabile bağlılığı var. Yeğenine karşı duyduğu büyük sevgi ve sorumluluk hissisi.
Hı hı, onu koruma içgüdüsü.
Kesinlikle. Diğer yandaysa atalarının dinine ve Kureyş içindeki o saygın konumuna, kabile liderliği rolüne bağlılığı söz konusu olabilir.
Yani arada kalmış bir figür gibi.
Öyle denebilir. Hayatı boyunca Peygamber Efendimiz'i korumak için büyük fedakarlıklar yapmış, Kureyş'in tüm baskılarına direnmiş ama İslami kaynakların genel kabulüne göre iman ettiğini açıkça beyan etmemiş. Bu durum tarih boyunca pek çok tartışmaya konu olmuş tabii. Farklı yorumlar getirilmiştir.
Belki de o dönemdeki kabile reisliği anlayışı farklıydı.
Olabilir, yani kişisel inanç beyanından daha çok kabilenin birliğini ve bireylerini korumayı önceliklendiriyor olabilir. Bu, aidiyet, gelenek, sevgi ve kişisel inanç arasındaki o hassas dengeyi gösteren, insani açıdan da çok düşündürücü bir tablo.
Sonuç olarak bu koruyucunun, bu dış kalkanın kaybı Peygamber Efendimiz'i derinden sarsıyor. Kaynaklar onun bu vefata çok üzüldüğünü özellikle vurguluyor.
Evet, bu ilk büyük darbe oluyor.
Anlaşılan o ki Hüzün Senesi'nin ilk ağır darbesi bu oluyor ve Mekke'deki Müslümanlar için koruma kalkanlarından en önemlisi ortadan kalkıyor.
Evet, bu sadece duygusal bir kayıp değil, aynı zamanda çok somut sonuçları olan stratejik bir kayıptı. Ebu Talip'in vefatıyla birlikte Kureyş müşriklerinin Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara yönelik baskı ve eziyetleri gözle görülür şekilde arttı.
Yani o koruma kalkınca cesaretleri arttı.
Aynen öyle. O güne kadar Ebu Talib'in hatırına veya çekincesine yapılamayan birçok şey artık daha rahat yapılabilir hale geldi. Bu Mekke'deki tebliğ ortamını çok daha tehlikeli hale getirdi.
Peygamber Efendimiz bu dış desteğin kaybıyla sarsılmışken ve belki de bunun sonuçlarıyla yüzleşmeye başlamışken anlatılanlara göre çok kısa bir süre sonra
Evet, çok kısa, bazı rivayetlere göre sadece üç gün sonra.
üç gün mü? İnanılmaz. Çok daha kişisel ve belki de daha yıkıcı bir darbe kapıdaydı. Çok sevdiği eşi, yoldaşı, sırdaşı, müminlerin annesi Hazreti Hatice vefat ediyor.
Hazreti Hatice'nin kaybı, bu Ebu Talib'in kaybından nitelik olarak farklı ama etki derinliği açısından belki de daha fazlaydı diyebiliriz.
Nasıl bir fark vardı sence?
Şöyle ki, Ebu Talip dışarıdan gelen tehlikelere karşı bir koruyucuyken, Hazreti Hatice içerideki en büyük destekti. O sadece bir eş değildi, İlk iman eden kişi olmasıyla manevi bir öncüydü.
Evet, ilk iman eden o.
Ve yirmi beş yıllık evlilikleri boyunca Peygamber Efendimizin en büyük kişisel, duygusal ve hatta maddi dayanağıydı. O, davanın tam kalbinde en başından beri vardı.
Evet, onun rolü gerçekten benzersiz. Kaynaklar onun bu yönünü çok güzel ifade ediyor. İlk vahiy geldiğinde Peygamber Efendimizin yaşadığı o büyük sarsıntıyı ve korkuyu yatıştıran, ona ilk inanan, onu teselli eden oydu.
Allah seni asla utandırmaz sözü çok meşhurdur mesela. Ona manevi güç veren ilk kişiydi.
Zor zamanlarda tüm servetini İslam için harcamaktan çekinmediği de anlatılıyor.
Kesinlikle. Maddi desteği de çok önemliydi o ilk dönemde.
Ayrıca Hazreti İbrahim dışındaki bütün çocuklarının annesi olması ve peygamber soyunun onunla devam etmesi de ayrı bir önem taşıyor sanırım.
Tabii, ailevi boyutu da çok güçlü. Bu bir eş kaybından öte, bir yol arkadaşı, bir sırdaş, bir sığınak kaybıydı onun için.
Tam bir hayat ortağı yani.
Kesinlikle öyle. Hazreti Hatice, Peygamber Efendimizin sadece özel hayatındaki desteği değil, aynı zamanda tebliğ mücadelesinin de en önemli ortaklarından biriydi. Düşünün, ilk vahiy deneyimi gibi insanı alt üst edebilecek bir olaydan sonra sığınılacak ilk liman olmak.
O mesajın hakikatine herkesten önce iman etmek,
Ve bu yolda tüm varlığını ortaya koymak. Bu özellikle Mekke'nin o zorlu, yalnız ve belirsiz ortamında paha biçilmez bir destekti. Onun varlığı, Peygamber Efendimizin hem kişisel hem de manevi dünyasındaki en büyük güvencesiydi.
vefatından yıllar sonra bile Peygamber Efendimizin onu nasıl andığına dair aktarılan bir olay var ki, bu onun kalbindeki yerini çok dokunaklı bir şekilde gösteriyor.
Evet, Hazreti Ayşe ile olan o konuşma.
Aynen. Hazreti Ayşe validemiz ki kendisi de Peygamber Efendimizin çok sevdiği ve genç eşlerinden biriydi, bir gün belki biraz da eşler arasındaki o tatlı rekabet hissiyle soruyor, "Ya Resulallah, Allah sana Kureyş'in o yaşlı kadınından daha hayırlısını vermedi mi?"
Hani ben varken hala onu mu anıyorsun gibi bir imala.
Evet, tam olarak öyle.
Peygamber Efendimizin bu soruya verdiği cevap gerçekten tarihe geçmiş bir vefa ve sevgi dersi niteliğinde.
Evet, bu cevap Hazreti Hatice'nin Peygamber Efendimizin hayatındaki o eşsiz ve doldurulamaz yerini müthiş bir şekilde özetliyor. Rivayetlere göre şöyle cevap veriyor. Hayır, Allah bana ondan daha hayırlısını vermedi.
Çok net bir cevap.
Ve devam ediyor. İnsanlar beni inkar ettiğinde o bana iman etti. İnsanlar beni yalanladığında o beni tasdik etti. İnsanlar beni mahrum bıraktığında o malıyla bana destek oldu. Ve Allah bana ondan çocuklar nasip etti.
İnanılmaz güçlü ifadeler.
Başka bir rivayette ise son cümlesi daha da dokunaklıdır. Benim gönlümde bir dost vardı. O da Hatice'ydi.
Gönlümde bir dost vardı. Bu, bir evlilik ilişkisinin çok ötesinde bir şeyi, derin bir yoldaşlığı, tam bir güven ve sarsılmaz bir bağ ifade ediyor gerçekten.
Kesinlikle. Bu cevap bize Hazreti Hatice'nin sadece bir eş değil, aynı zamanda davanın temel direklerinden belki de en önemlilerinden biri olduğunu gösteriyor.
Onun gözündeki o benzersiz yeri çok net ortaya koyuyor.
Evet, ilk iman eden olması, sarsılmaz tasdiki, cömert maddi desteği ve en önemlisi belki de o gönül dostu olması. Hepsi bu cevapta var. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturttuğumuzda şunu anlıyoruz, bir liderin, özellikle de böylesine çetin bir mücadele veren bir liderin, en yakınındaki kişisel desteğin, o manevi sığınağın ne kadar hayati olduğunu.
Hazreti Hatice sadece bir eş değil, tam anlamıyla bir dava ortağı, bir partnerdi yani.
Aynen öyle.
Kaynaklarda Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'yi Mekke'deki Hacun mezarlığına bizzat kendisinin defnettiği bilgisi de yer alıyor. Bu da yaşanan kaybın kişisel boyutunu, o anki acının derinliğini bir kez daha gözler önüne seriyor sanki.
Evet, bu kişisel defin işlemi aralarındaki o derin bağın ve duyulan kederin samimiyetini yansıtan önemli bir ayrıntı.
Peki şimdi bu iki büyük kaybı bir araya getirelim. Neden bu yıla özel bir isim, Hüzün Senesi adı verildi? Bu iki vefatın peş peşe gelmesinin toplam etkisi neydi? Neden bu kadar sarsıcıydı?
Bu yıla hüzün senesi denmesinin temel nedeni bu iki kaybın Peygamber Efendimizin hayatındaki ve mücadelesindeki iki temel dayanağın dış dünyadaki koruma Ebu Talip ve iç dünyadaki kişisel ve manevi destek Hazreti Hatice neredeyse aynı anda çok kısa aralıklarla yıkılmasıydı.
İki sütun birden devriliyor gibi.
Aynen öyle. Bir yanda onu Kureyş'in fiziki saldırılarından koruyan, ona siyasi ve toplumsal bir alan açan amcası, diğer yandaysa ilk günden beri yanında olan, manevi gücünü tazeleyen, En büyük sırdaşı, yoldaşı ve destekçisi olan eşi.
Bu çifte darbe.
Bu çifte darbe hem kişisel olarak Peygamber Efendimiz için hem de o küçük Müslüman topluluğu için dayanılması çok zor, muazzam bir imtihandı. Stratejik olarak bakıldığında Mekke'deki varlıklarını sürdürmelerini sağlayan iki önemli sütun aynı anda devrilmiş gibiydi.
Bizzat Peygamber Efendimizin bu yıla Amül Hüzn adını vermesi de çok anlamlı. Yani yaşanan kederin sadece kişisel bir üzüntü olmadığını, o yılın genel atmosferini, yaşanan zorlukların ağırlığını ve belki de geleceğe dair endişeleri yansıttığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu isimlendirme durumun vahametini anlatmaya yetiyor aslında. Bu iki kaybın hemen ardından öngörüldüğü gibi müşriklerin baskıları nitelik ve nicelik olarak arttı.
Beklenen oldu yani.
Evet, Ebu Talib'in sağladığı kabile koruması kalkınca Peygamber Efendimiz'e yönelik hakaretler, sataşmalar ve fiziki müdahaleler daha cüretkar bir hale aldı. Hazreti Hatice'nin yokluğu ise şüphesiz en zor anlarda sığındığı o teselli ve destek kaynağının ortadan kalkması demekti.
İçerideki güç de gitti.
Evet, bu durum Mekke'deki tebliğ faaliyetlerini neredeyse imkansız hale getirdi ve yeni arayışları zorunlu kıldı.
Yani bu hüzün senesi sadece geçmişteki kayıpların yasının tutulduğu bir dönem değil, aynı zamanda gelecekteki adımlar için bir dönüm noktası, bir strateji değişikliğini zorunlu kılan bir süreçti diyebilir miyiz?
Tam olarak öyle. Bu kayıplar ve ardından artan baskılar Peygamber Efendimiz'i Mekke dışında yeni destekçiler ve sığınılacak bir yer aramaya itti. İşte bu süreçte yapılan Taif yolculuğu.
Ki o da büyük bir hüsranla sonuçlanıyor.
Evet, o da ayrı bir dram. Ve ardından Medine'deki kabilelerle başlayan temaslar ve nihayetinde hicret kararı. Bütün bunlar hüzün senesinin yarattığı bu zorlu koşulların doğrudan veya dolaylı sonuçları olarak görülebilir.
Yani hüzün senesi bir devri kapatıp yeni bir devri açıyor aslında.
Aynen. İslam tarihinde bir devrin kapandığı ve yeni bir devrin, yani Medine döneminin kapılarının aralandığı kritik bir eşiktir hüzün senesi.
Bu olaylar, tarih sahnesindeki büyük figürlerin bile ne kadar derin kişisel acılarla yüzleşebildiğini bize hatırlatıyor. Aynı zamanda hepimiz için geçerli bir ders sunuyor sanki.
Ne gibi?
Destek sistemlerimizin, ailemizin, eşimizin, dostlarımızın, bizi koruyan görünür veya görünmez kalkanların özellikle zor zamanlarda ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. Peş peşe gelen kayıpların omuzlara bindirdiği yük, hepimizin hayatının bir noktasında tecrübe edebileceği, empati kurabileceği evrensel bir insani durum.
Aktarımı değil, aynı zamanda insan psikolojisi, liderlik vasıfları, kriz yönetimi ve en önemlisi de e, dayanıklılık üzerine derinlemesine düşünmemizi sağlayan bir kesit.
Evet, dayanıklılık çok önemli burada.
Düşünün, en temel dayanaklarınız aynı anda sarsıldığında ayakta kalabilmek, üstelik bir topluma liderlik etmeye devam edebilmek, bu olağanüstü bir içsel güç gerektirir.
Bugün hüzün senesi olarak tarihe geçen o zorlu dönemi, Peygamber Efendimizin miladı altı yüz yirmi yılında peygamberliğinin onuncu senesinde yaşadığı iki büyük ve stratejik kaybı ele aldık.
Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefatları.
Evet, koruyucu amcası Ebu Talib'in vefatıyla dış dünyadaki kalkanını, ilk iman eden yoldaşı ve en büyük destekçisi olan eşi Hazreti Hatice'nin vefatıyla iç dünyasındaki sığınağını kaybetmesi, bu yılı onun için ve ilk Müslümanlar için tarifsiz bir kedere.
Ve aynı zamanda kritik bir dönüm noktasına dönüştürmüştü.
Aynen öyle.
Bu kayıpların ardından yaşananlar, İslam'ın yayılma stratejisinin değişmesine, Mekke'den Medine'ye uzanan yeni bir yolun açılmasına neden oldu. Peygamber Efendimizin bu çifte darbenin ve artan baskıların üstesinden gelirken sergilediği sabır, metanet ve stratejik deha,
Bu da ayrı incelenmeli.
evet, liderlik çalışmaları açısından da incelenmeye değer ayrı bir konu gerçekten.
Bu incelemeden sonra belki de aklınızda kalacak ve üzerinde düşüneceğiniz soru şu olabilir. Böylesine derin kişisel kayıpların ve aynı anda artan dış tehditlerin ortasında bir davayı, bir mesajı sarsılmaz bir inanç ve azimle sürdürmek. Bu nasıl bir adanmışlık?
Nasıl bir manevi ve psikolojik dayanıklılık gerektirir?
Evet, elimizdeki bu anlatılar bize sadece tarihi olayları değil, aynı zamanda insanın inanç, sevgi ve direnç kapasitesinin sınırlarını da düşündürüyor sanki.